Şimdi dediğim gibi çok övdüler Selin Beauty'miş. E, parana güvenme, bir kıvılcım yeter. Güzelliğine güvenme, bir sivilce yeter. Ne tarz videolar istiyorsunuz? Günlük makyaj, makyaj öğreniyorum, e, hızlı makyaj yapıyorum. Bunlarda kokuya çok önem veriyorum. Mis gibi kokuyor. Bir kere kokudan aldı benden. Şimdi bu çok gerçekten böyle efsane gece makyajı, gelin makyajı, <laughs> her bir şey yapabileceğiniz bir şey. Ama ben bunu... Bir kere makyajın bir e, şeyi yok arkadaşlar, kuralı yok. İçinizden gelen şekilde yapın. Elbette bir sıralaması ve doğru gidiş şekli vardır ama fix kullandım Nivea. <laughs> Şaka gibi değil mi? Evet, bunu kullanıyorum bakın. Arkadaşlar artık başı sonu ortası yok bu videonun. Artık makyaj zamanı. Şimdi burada sevdiğim ürünlerimi alacağım. Ondan sonra ne yapacağım biliyor musunuz? Aşağı ineceğim ve YouTube bölümü yaptığım bir alanım var. Orayı size göstereceğim. Bağcılar oturuşu ya. <laughs> Bağcılar oturuşu. Burası benim kıyafet odam. Böyle ufak tefek düzenlemeler tabii yapacağız. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Ben o kadar az makyaj yapıyorum ki şu anda zaten hiç makyaj yok cildimde.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ee, çok az makyaj yapıyorum. Benim gibi az makyajı sevenler ekran başına. Çok sevdiğim fırçalarımdan bahsetmek istiyorum. Linkini paylaştım, yine paylaşacağım. Trendyol'dan sepetinize atıyorsunuz ve inanılmaz uzun ömürlü ve yumuşacık kullanıyorsunuz. Bunu söyleyeyim. Şimdi dediğim gibi çok övdüler Selin Beauty. Beauty. <laughs> Benim de vardı eskiden Semra Güzel Beauty. Yine olacak. Ee, ama ben hiç makyaj ürünü çıkartmadım. Hep bakım ürünleri çıkartmıştım. Makyaj ürünü de enteresan bir şeymiş. Ben bunun medium'unu aldım arkadaşlar. O zaman azıcık alayım. Ben makyajıma başlayayım. Şöyle çok az alıyorum. Azıcık pembem trak duruyor. Şimdi cildimizi alacağız. Şöyle bir hep bakarım ben burada. Hmm. Bakalım yüzümüze direkt uygulayalım. Ben daha önceden nemlendirmiştim e, cildimi. Sizlere de tavsiye ediyorum. Sizin cildinize uygun nemlendiricilerle önce cildinizi tabii ki temizliyorsunuz. Daha sonra makyajı hazırlamak için nemlendiriyorsunuz. Özellikle bu kış aylarında krem kullanmayı unutmayalım. Benim de tavsiyelerim olacak yakında. Gece ve gündüz kremi olmak üzere. Benim hep gece, hep tersten başlarım benim. Hayatım hep böyle. <laughs> Şimdi gördüğünüz gibi şurada e, hayatıma ve cildime gelmiş e, parana güvenme, bir kıvılcım yeter. Güzelliğine güvenme, bir sivilce yeter.
Duruyor. Bakalım bu baby krem bu sivilceyi kapatıyor mu? Kapatma özelliği ne kadar yoğun? Hemen böyle üzerine bir geçeceğim. Oo, bayağı bütün cilde yayılıyor. Bu çok enteresan. Bu güzel bir şey. O zaman çok da baby krem gibi değil. Sanki kapatılıcı, kapatıcı. Konuşabilirsem bugün çekeceğim bu <laughs> videoyu. Günlük, hani çok fazla makyaj yapmak istemiyorum, üzerimde cildimde böyle makyaj makyaj dursun istemiyorum diyenlere baby krem tavsiye ediyorum. Ve bugün ben de ilk defa Selin'in e, baby kreminin medium'unu denedim. Şaka gibi gördünüz değil mi? Nasıl gözüküyor Nurşah? Kapattı mı?
Çok güzel.
Şaka gibi. Aa, bir tane daha böyle geçeyim hatta.
Ben de.
Şöyle, bence bu baby krem değil. Bildiğin fondöten yerine de kullanılabilecek özellikle bir baz. Ne yapalım, diğer ürünleri denemeyelim, direkt bununla mı yapalım? Ha?
Olur. Ben şok oldum.
<laughs> Şok oldun değil mi?
B B, B B krem nasıl kapattı diye.
Ben de ben de şaşırdım. Bir tanesi L'Oreal'in. Arkadaşlar bu çok gerçekten böyle efsane gece makyajı, gelin makyajı, <laughs> her bir şey yapabileceğiniz bir şey. Ama ben bunu çok az kullandığım için gün içerisinde şöyle göstereyim. Göz altıma hafif böyle, çok bile oldu. Görüyorsunuz, minnacık koydum. Hemen geliyorum daha top ince bir fırçayla. Makyajım hayatım gibi hızlı gelişen bir durum benim için. Hiçbir şeyde oyalanmayı sevmiyorum. Gördüğünüz gibi şu an hiçbir şey yapmadık. Cildimizi hafif böyle baby krem, göz altlarımızı hafif kapattık. Minnak bir kontür verdik burnumuzun burasına ve yanlara. Görüyorsunuz değil mi? Benim makyajım gerçekten bundan ibaret. Hadi gözlerime de bir şey süreyim. Diyeyim ki benim birazdan en sevdiğim şey makyajda o gelecek. Gözlerimize de bir şey sürelim. Ben bunu da Trendyol'dan almıştım arkadaşlar. Link paylaşırım. Çok seviyorum. Renkleri efsane bence. Eskittim bile, görüyorsunuz. Şimdi bu burada en sevdiğim tonu söyleyeyim mi size? Bakın şu ve şu. Bugün bunu da yapayım. Çok az alıyorum. Çok sevdiğim.
Şimdi size söylemiştim ya sevdiğim şeyleri gösteriyorum diye. Arkadaşlar buna bayılıyorum. Size de tavsiye ediyorum. Bunu birçok yerde kullanabiliyorsunuz. Valla böyle ben bunun şu el açığıyla bunu karıştırıyorum minnak. Göz makyajım bitti. <laughs> Bilmiyorum. Eyeliner göstereyim. Aslında makyaj bitiyor. Ama ben sizin için uzatıyorum şu anda. Bunu gözümüzü böyle bir tutuyoruz. Ben ortadan çekiyorum kalem gibi. Çok kolay arkadaşlar. Açtığım anda da hafif bir kuyruğu oluyor. Ha, biraz daha kuyruklu olsun diyorsanız. Çok az. Gördünüz mü? Yeterli arkadaşlar. Şimdi bitti arkadaşlar. Şimdi benim en sevdiğim yere geliyoruz. Kirpikler. Aslında makyaja önce gözlerden başlanır, sonra yüze doğru gider. Üç tane bayıldığım, Aa, çok rimel deniyorum, o da var. Ama şu aralar takıntı haline getirdim. Üç tane rimelden bahsedeceğim. Ama eğer bu videoları hani izlemek istiyorsanız, daha çok bu videoları çek, tavsiyelerde bulun diyorsanız, öncelikle ben sizinle birlikte şöyle bir yorumlarınızı okumak istiyorum. Ne tarz videolar istiyorsunuz? Günlük makyaj, makyaj öğreniyorum, e, hızlı makyaj yapıyorum. Yani ne istiyorsanız bana yorumlarda yazın. Ama yorumları yazarken de kanala abone olup beğenmeyi unutmayalım, tamam mı? Devam ediyorum. Şimdi öpücüğünüzü de aldınız. Hadi, hadi, hadi iyisiniz. <laughs> Maybelline'in çok güzel bir rimeli var. Flash flash yapıyor kirpikleri. Bunu biliyorsunuzdur. Bu herkes biliyordur bence. L'Oreal'in e, Flash çok güzel, inanılmaz güzel. Paradise, cennet demek biliyorsunuz Paradise. Kirpikler cennet gibi oluyor. Bir de benim vazgeçemediğim, sürekli kullandığım, bunun büyüğü de vardı. Ben bunu düşünün ki Estee Lauder'ın e, çanta boyunu da aldım. Büyüğü de var, <laughs> küçüğü de var, yanımdan e, ayırmıyorum. Hangisini kullanayım? Paradise kullanalım mı bugün? Hı? Trendyol'da da indirimi var bu arada. Onun da linkini paylaşırım. Şimdi arkadaşlar, rimel bence makyajı hareketlendiren, güzelleştiren, böyle inanılmaz e, efekt veren en önemli noktalardan bir tanesi. Ben böyle hafif böyle elimle hep farkındaysanız gözümüzü böyle çekiyorum. Benim kirpikler biraz uzun da.
Görüyorsunuz değil mi? Nasıl fark ediyor değil mi? Fark ediyor mu oradan da?
Evet evet.
Siz izleyenler fark ediyor mu? <laughs> Bakın yorumlarınızı okuyorum. Okumuyor gibi davransam da okuyorum. Kalp atıyorum. Bundan sonra yanıt da vereceğim. Vermeye çalışacağım. Buraya da geliyorum şöyle. Herkes bir kere makyajın bir em, şeyi yok arkadaşlar. Kuralı yok. İçinizden gelen şekilde yapın. Elbette bir sıralaması ve doğru gidiş şekli vardır ama hani siz aynaya bakıyorsunuz, kendinizi görüyorsunuz. Her renk size yakışmayabilir. Yakışan tonlarla optiş bir şey yapmak istiyorsanız deneyin. X kullandım. Nivea. <laughs> Şaka gibi değil mi? Evet, bunu kullanıyorum. Bakın. Hem tatlı bir şekilde renklendiriyor. Bunu tavsiye ediyorum. Şimdi normalde benim makyajım bitti. Bu kadar. Şimdi bir dudağımı şöyle bir bilemedim. Bir başka renkle deneyelim. Tam doğal oldu, güzel oldu ama başka bir renkle tamamlayalım bence. Çıkıyorum ama madem Selin Ciğerci'nin e, baby kremini denedik, o zaman sipariş ettiğim ve hiç kullanmadığım çok tatlı gözüken e, lip gloss'unu, yani dudak parlatıcısını da denemek istiyorum. Önce kokusuna bakmak istiyorum. Oha, çok güzel. Bebek gibi kokuyor. Bunlarda kokuya çok önem veriyorum. Mis gibi kokuyor. Bir kere kokudan aldı benden. Şimdi. Oo, şşt. <laughs> Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Ben de sizlerle ilk defa deniyorum. Bir kere dudakta hiçbir rahatsızlık vermiyor. Kokusu çok güzel. Vallahi güzel. Sevdim. Diğer renklerini de alıp deneyeceğim kesin. Bir de allığı varmış galiba. Allığını da alayım ben. Onu da deneyelim beraber. O zaman arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum. Ee, videoları takip edin. Beni takip edin. Bir şey var ya böyle e, video paylaştıkça ötüyor. Hemen haberiniz oluyor. İşte hatırlatıcı. Lütfen Semra Güzel'in kanalını hatırlatıcıya böyle tıklayın. Hatırlayın, zaten çok yoğun video paylaşamıyoruz. Malum gündem her gün değişiyor. Ee, ama bundan sonra küçük küçük, tatlı tatlı, sizin de merak ettiğiniz makyajla ilgili her şey. Nasıl eyeliner çekilir? Ee, hangi tonlarda dudak kalemi, işte parlatıcısı ya da böyle Hmm, dudağınızı ve hissinizi rahatsız etmeyecek neler kullanılır, bunların hepsini ben sizlere ayarlayacağım, çekeceğim. Ama benim düşüncemden önce sizin düşünceniz önemli. Takip ettiğiniz için, yorum yapıp beğendiğiniz için ve beni sevdiğiniz için teşekkür ediyorum. Ben de sizleri seviyorum. Öpüyorum.